Herkese selamlar değerli dostlar, kanalımıza, yüreğimize, bulunduğumuz coğrafyaya hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir değerli dostlar. Sesim kısık kaç gündür. Yine böyle kaç gündür e, köyde bayram vardı. Onun videolarını yaptık. Köy yaşantımızı, köy hayatımızı. Şimdi yine neredeyiz? Çobanlıktayız değerli dostlar. Hayvanlardayız. Şöyle. Ey Bozo kardeş. Ha? Güzel olan her şey erken biter derlermiş değil mi Bozo kardeş? Ha, bizimkisi de bitti bayram falan. Bozo. <laughs> Hayvanlara bakıyor değerli dostlar. Şöyle biraz orada, biraz da ormana gitmiş. Şimdi ona gidip onları oradan çıkartmam lazım. Şöyle. Değil mi Bozo kardeş? Ha? Bu işler böyle değil değil mi Bozo? Evet değerli dostlar. Şöyle çıkacağım ormana. Çok da susadım değerli dostlar. Su da yukarıda çok az akıyor. Oraya doğru çıkacağım. Bir şişe su alacağım. Şöyle önce. Aa, iyi geliyorlar aşağı doğru. İyi, benim gitmeme gerek kalmadı. İnşallah girmezler ormana fazla. Leylo da burada değerli dostlar yatıyor. Kızım. Kızım. İşte ben de böyle oturmuşum değerli dostlar. Yorgunum. Sıcak hava, bayağı bir sıcak. Şöyle hayvanlardayız, çobanlıktayız yine. Yani değerli dostlar, ee, bu bayramda da gerçi hep temennilerimiz olmuştur ama gerçekten ee, açlığın, yoksulluğun olmadığı nice bayramlara diyoruz değerli dostlar. Bayram geçti ama öyle diyelim yani son günlerdeyiz, son günündeyiz. Ee, Allah cümlemize yardımcı olsun gerçekten. İç açıcı durumlar değil. Allah hepimize yardımcı olsun diyorum değerli dostlar. Sesim kısık, fazla konuşamıyorum. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin değerli dostlar. Ee, gerçekten dediğim gibi değerli dostlar, söylenecek çok söz var ama hangi birini anlatalım değerli dostlar? Çok şeyler anlatmak istiyoruz yani. Neyi anlatalım, neyi anlatmayalım değil mi? Evet değerli dostlar, yine meradayız. Mera hayvancılığı. Ee, bunlar biçeceğimiz yerler, biçemediğimiz için hayvanları yayıyoruz. Şöyle, şöyle ben de kalkacağım şimdi, birlikte gidelim, şu ormandakileri bir çıkartalım. Su da çok yukarıda gidip böyle az az akıyor. Biraz da su alayım ben değerli dostlar. Şöyle çantamız da burada. Suyumuz bitti. İşte yabanda su bitti mi sıkıntı değerli dostlar gerçekten. Şöyle şunu koyayım. Değil mi Bozo? Değil mi Bozo kardeş? Bugün biraz rahatsızdı değerli dostlar. Bugün iyi sıcaktan herhalde. Ama malzemelerimizi burada bırakacağım. Da Acaba buraya geri gelir mi bilmem de içeride ormanda. Oğlum bozo. Ormandakiler çıkmadı herhalde. Bunlar da girmesin de. Şöyle birlikte bir yukarı doğru gidelim değerli dostlar. Neyse şuraları bir toparlayayım. Dur oğlum bir. Şu şurada kalsın. Ee, şöyle. Bir bakayım ne durumda. Kameranın da şarjı almış değerli dostlar. Şöyle gidelim. Biraz şu aşağıda şöyle şurada uzanmış. Şuradalar biraz orada. Burada dere akıyor değerli dostlar. Bu dönemlerde ottan çok ottan çok suya ihtiyaç var. Ama bir tanesi indi aşağı. Hadi onlar da inecek herhalde. İnerler, iniyor. Ben görüyorum orada içeride orman içinde değerli dostlar. Ne yapalım? Şöyle ben şu şişemi alayım. Sopa falan kalsın. Telefon da burada kalsın. Şöyle çıkalım. Değerli dostlar. Böyle çıkalım. Gidip su alalım. Gel alalım. Ya da oturun hayvanların yanında. Gelsin gelirler. Çıkıp gidip su alalım. Su da çok az akıyor değerli dostlar gerçekten. Güneş şeyden su bayağı bir çekilmiş. Ee, bakalım işte değerli dostlar. Yavaş yavaş şişemizi dolduracağız. Böyle gidelim, gidelim. Yukarıdaki de burada çok ayı var değerli dostlar. Tehlikeli bir yer. Bu çanların sayesinde ayı erken kalkıyor hemen değerli dostlar. Hayvanda çan olunca sallanıyor. Ee, o sebepten dolayı sıkıntı yok. Kaçıp çıkabiliyor, rahatsız oluyor. Bir de köpeğin kokusunu alıyor. Öyle de olsa bayağı bir yorgunum. Of. Hem ev tamiratı yapıyoruz ablamların. O boyama yapıyorum, yardımcı oluyorum. Hem de hayvanlarla işte ne bileyim uğraşıyoruz. Normalde şeyde bana bugün su çok uzak yukarıdaki Yaptı köyü vardı ya. Orada soğuk su içinde akıyor çeşmede de. Oraya gidene kadar ölürüm herhalde. Artık orada getirip şunun içine atacağım. Ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu? Sen ne mayıştın?
Biraz buradayım. Buraya ben yani çaydanlığımı falan götürürüm birkaç gün. Şöyle getirip suyun içine atayım suyu. Soğusun bu biraz serin. Allah. Abi ormana falan girmeyin. Beni uğraştırmayın. Evet değerli dostlar. Öyle gidelim çeşmenin üzerinde. Size göstereyim. Aslında bayağı bir mesafe var. Dostlar. Geldik şöyle mezarlığın yanından. Eski mezarlıklar değerli dostlar. Eskiden bu taşları oyup yapıyorlarmış. Şöyle bunu da göstereyim size buradan geçerken. Bunu şöyle bu taşları çekişle uyuyorlarmış. Böyle mezara çeviriyorlar. Yine oyma taşlar var. Şurada mesela şunu göstereyim. Şu şöyle şöyle güzel bir işçilik yapmışlar. Ama en güzel işçiliği bizden önceki değerli dostlar medeniyetler yapmış. Diğer videolarımızda var işleme taşlar falan. Ezidlerden, Rumlardan kalma. Gerçekten güzel işçilik yapmışlar. Burası da değerli dostlar eskiden tam şu tepede kilise varmış değerli dostlar. Buranın eski bölgelerinden bir tanesi. Çok eskiden kilise varmış. Şöyle şuraya gideceğiz. Şuradan su alayım. Su çok az akıyor. Almak zorundayım ya. Bayağı susandım. Bakayım. Şöyle dolduracağız. Az az bekleyeceğiz yani. Ama da çok akıyordu şimdi. Azıcık. Şöyle dolduralım değerli dostlar. Göstermek istedim size. Şöyle. Mal da ta şu aşağı derede kaldı. Şöyle. Ve uzakta. Suyu doldurup aşağı doğru ineceğim değerli dostlar. Şöyle. Evet değerli dostlar. Ben suyu aldım. Böyle bekledim. Hayvanlar da yukarıya çıkmış. Bunları aşağı doğru indireyim tekrar. Bunlar ormanın içindeydi, gelmişler. Hadi kızım hadi. Hadi. Gerçekten bu ara hava çok sıcak, yoğun. O yüzden suyun kenarından fazla ayırmıyorum. Hadi kızım. Şşş. Böyle sizlere göstermek istedim kısaca. Ee, bayağı gerçekten ben bayağı susamıştım. Şöyle. Şşş. Olan suyu da dökmeyelim değerli dostlar. Şöyle. Hadi kızım.
Evet. Ha, sizlere göstereyim şu anda. Ee, aşağı doğru iniyorum. Çantanın olduğu yere doğru gideceğim. Ee, hayvanları da aşağı doğru vuracağım. Şöyle. Evet değerli dostlar. Gerçekten kusura bakma sesim. Biraz gelmiş, biraz da aşağıda kalmış. Şu inekler inekler bunlar. Biraz aksiler. Bir tanesi de hala, hala gidiyor bak. Hadi. Şöyle aşağı doğru. Hadi. Bizim Al Capone da burada değerli dostlar. Şöyle. Bunları aşağı götürün değerli dostlar. Sonra böyle eve doğru giderken çekeceğim. Sonra aldı köy bir çekim. Güzel. Olmadı. Böyle gece biraz bir şeyler yapacağız. Oturacağız. Onu da çekip koyacağım değerli dostlar. Şöyle bir bütün gün köy, doğa, çoban hayatı, yaşam videosu olacak. Değerli dostlar, şöyle hayvanlarda sıkıntı var. Ayak sıkıntısı, göz sıkıntısı. Onlara bir tedavi yapacağız. Tedavi uygulayacağız. Şöyle.
Bunda da mı gözünde şey var?
Ha, onun da var. Şey öbürünün onun değil ya, o girdi içeriye. Öyle nasıl bırakalım. Tamam şöyle. Şu.
Gel. Nazlı.
Ha bundan bir tane.
Nazlı. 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 Gel. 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 Nazlı gel. Nazlı gel.
Onu.
Gel kızım.
Değerli dostlar, şu ilacı kullanıyor sırtında. Şap, mantara falan.
Nazlı.
Aa, temizliyor bayağı, bayağı bir etkili. Ayağı şunu çıkartayım da diyorum, telefon falan kırılmasın. Bunu sırtına bak, abi ilaçtan bir tane alalım enişte ya.
Yok yok, geçen günkinden al. Geçen.
Yok. Şey diyorum ya, şu kırmızı sprey var ya.
Ha onu diyorum, onu onu.
Ha ondan işte.
O hemen şey yapıyor.
Ha, hemen yaraları iyileştiriyor.
O kaç paraydı?
seksen lirayla gerek o şimdi. Ben yüz lira falan bir şey. Şunun resmini çekeyim de ben. Ha, nerede ben şey ip. Ya dostlar bu yavru dananlar biraz sıkı. Onu, onu bağladın mı? Evet, gözleri de değerli dostlar şöyle jel kullanacağız. Şöyle gidelim. <laughs> O şey ya, o ilaç hemen iyileştiriyor, yakıyor, atıyor. Hala pus var bunda. Bismillah. Dur kızım, dur bak iyileş. Girmedim içine ya. Öbür gözünde bir şey var mı işte?
Yok yok babacığım.
Tamam.
Bunda hiçbir şey yok.
Şunu. Şunda var. Şunu yakalayacağız değerli dostlar. Gözünde de sıkıntı var. Şöyle.
Kızım.
Bunda bir şey yok işte herhalde, var mı?
Var herhalde. Baksana öbür gözünde puslanma var.
Var mı bunda?
Hadi bir bakalım.
Var. Yok ya, onda bir şey yok işte.
He.
Bunda bir şey yok şu. Bunda var. Onda bu topaldan hangi hanıma hamına onu tut hele. Yok. Nereye kaçıyor, nereye?
Dur dur dur. Kalsın da.
Neyse direğe şey yapalım, ayağına bakacağız ya onu.
Babacığım o zaman boynuzlarına takacağız.
Evet. Ha bunu. Ha boynuzdan tak o zaman. Ha buraya sarak enişte.
Gel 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 gel.
Şu arka ayakta. Dur kızım. Oğlum bir, kızım bir dur dur.
Aha. Ha?
Yara var ya şunda.
Neydi o?
Yara kabuğu ba bağlamış ya.
Ha.
Bunda daha az bir şey hayvanın sırtına döktüm. Dur bakayım, dur bakayım. Baksana.
Aldı. Aldı aldı bakıyor.
Ha.
Tamam.
Bunda bir enfeksiyon bırakın işte. Mantara.
Bunun gözünde bir şey var mı işte?
Gözlerinde bir şey gözükmüyor abi.
Hı.
Bu açık. Bu da açık.
Bunda? Hı. Öbürü. Ha, bunda mı vardı ya? Ya bunda iyileşmiş. Eş bunun boynuzlarında bağlayamayız ama boynuz kırık ya bunun.
Evet.
Ha. At bakayım bir. Biraz uğraştıracak bizi. Bağla, tutabildin mi işte? Tabii. Dur kızım bir dur. Bak sen gel. Dur bir dakika dur. Gel gel. Burada zincir bırakmamışız ya. Şu. Ya kızım, ya bir kalk geçelim. Dur kızım bir dur dur dur. Dur dur dur. Dur bir dur dur. Sakin ol sakin ol.
Bu kalabalığa girsin, ortada yakalaması daha rahat. Dur.
Gel şurada dur.
Kızım, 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 kızım.
Gel.
Dur, dur kızım.
Oraya oraya alsın. Neyse bir şey bakayım.
Dur, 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 bak, bak.
Atama, atar belki.
Atmaz.
He?
Atmaz, atmaz.
He?
Tamam, takmasın, tak. Takmasın, boynuzu yok. Bakın boynuzu yok, takın.
He. Şöyle. Neredeyse sıra diğerinde. İyice ucuna şöyle taktık. Dediğim gibi göz tedavisi uyguluyoruz.
Kızım.
Şöyle.
Sen bu tarafa geleceksin.
Tamam işte.
Kızım, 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 kızım.
Şöyle. Bu da zor olan ya bu.
Gel kızım, gel, gel, gel.
Tamam, tamam işte. Zor dedik, kolay oldu ya. <laughs> Bu sene bu kremlerden ne aldık? Evet değerli dostlar. Şöyle onlar tedavi ettik. Tamam kızım, tamam. Tedavi ettik.
Babacan açalım kapıyı, hepsi dışarı.
Aha, bugünlük de bu kadar diyelim değerli dostlar. Yüreğinizde her daim umut olsun diyoruz. Böyle şöyle hayvanlar da burada, diğerleri yatıyor. Değerli dostlar. Çık çık hele işte burada aşağıda kalırlar bunlar.
Hepsi çıksın.
Ha. Şöyle evet değerli dostlar, şöyle sizlere göstereyim.